Selam arkadaşlar. Şu anda e, kodla alınabilen eşyalara geliyoruz. Diğer videomda komut bloğunu birazcık göstermiştim. Yıldırım ve şimşek komutunu göstermiştim. Bakarak yapılıyordu. Ben kodları göstermeden bir sandık alayım. O içine koymak için karışmasınlar o kod yazarken onların arasında kay karışmasın. Neyse. Ee, onları da oraya koyayım. Tamam. Şimdi ilk bloğumuz o nasıl alınır? İlk önce bunun kodunu vereceğim. Bir dakika. Heh. Oradaki komutu girince o komut bloğunu veriyor. Yanlışlıkla sildim. Bir dakika yazayım onu da yine. Onu yazdıktan sonra size bir komut bloğu veriyor. O komut bloğuyla birkaç komut yazabiliyorsunuz. Bir videomda yaptım. Sınır bloğu bir oyuncunun hayatta kalma oyuncusunun hayatta kaldıktan sonra onu birkaç tane her hiçbir yerden geçilmiyor. O kodu yazdığımızda ise o geliyor. Onun birkaç saat sonra göstereceğim. Isık bloğu bu ise da etrafı ısık yayıyor. Yanlışlıkla söktüm. O nasıl alınıyor? O kodu gireceksiniz. Bu girdikten sonra size ışık bloğu verecek. O ışık bloğuyla karanlık olan yerleri aydınlatabiliyorsunuz. Örnek olarak bir yeri kazacağım. Örnek olarak havayı gece yapamıyorum. Ee, bir sıkıntıdan. O yüzden birkaç derinliğe kazacağım ki karanlık olan yerde gösterebileyim rahatça. Şimdi göstereceğim şey burası uygun. Bak oraya ışık bloğu koyacağım ve aydınlanacak. Hiç içinden geçilebiliyor. Lamba gibi kapatıp açılabiliyor. <laughs> Basılı tuttuğunuzda bir şey olmuyor. Sadece tıklamanız gerekiyor. Onu elinizden bıraktığınızda görünmüyor. Hayatta kalma modundaysa hiç görünmüyor. Yaratıcı da görünebiliyor ama o eşyayı elinize aldıktan sonra şimdi onları atalım. Şimdi sırada yapı boşluğu. Bu yapı boşluğu blok koymanızı engelliyor ve birkaç şeyi engelliyor ve e, oyuncuların e, blok koymasını engelleyecek birkaç şey var. Yani hile yapmasını engelliyor. E, yanlış şeyi yazdım yine.
Yine yanlış yazdım. Oradaydı. He, işte o. Onu yazdıktan sonra yapı boşluğu geliyor. O yapı boşluğu o işe yarıyor. Göstereceğim. Ee, bu yapı boşluğu içinden geçilebiliyor. Ama içine blok koyulamıyor. Sonra size ayrıntılı göstermek için bir kapı koyacağım. Bir dakikaya. Saniyenizi alacağım. Bir de odun alayım. Onları kapı koyacağım oraya. Öyle. Oraya kapı koydum. O bu yapı boşluğunu koyduktan sonra içine geçiyorsunuz ama kapıyı açamıyorsunuz. Yapı boşluğu yüzünden. Onu kırdıktan sonra açılabiliyor. Önünü kapatıyor yani. İçinden geçebiliyorsunuz ama engelliyor sizi yani. Blok koymanızı ve bazı şeyleri açmayı. O da bariyer. Bu aynı onun zıttı. Yapı boşluğunun zıttı yani. İçinden geçil, geçilmiyor. Elinize aldığınızda görünüyor. Elinize almayınca görünmüyor. Öyle göstereyim. Onları oraya koyduktan sonra bir dakika ayrıntılı göstermek için onu geri alayım. Dur, yanlış bastım. Aldım. Yapı boşluğu geçilebiliyordu gösterdiğim gibi. Yani yapı boşluğu içinden geçilebiliyor. Ama bariyer bloğu tam zıttı. Geçilmiyor. Aynı özellik ama içinden geçilmiyor. Diğerinin geçiliyor. İşte fark. Ve elinizden bıraktığında kayboluyor. Şimdi sınır bloğunun tanıtımı göstermek istedim. İlk önce göstermek için ayrıntılı şey yapacağım. Elime kazma alacağım. Hayatta kalmada gösterebilmek için. Ba- ya, sınır bloğu öyle işe yarıyor. O bir her tarafı kaplıyor. Aşağıdan girmenizi engelliyor ve yukarıdan girmenizi engelliyor. Kapılara bir nedenden açabiliyorum. Bilmiyorum o nedeni. İşte blokları kıramıyorsunuz. İçinden geçemiyorsunuz. O yap sınır bloğu olduğu zaman onu kırdıktan sonra geçebiliyorsunuz. Ayrıntılı göstermek için altını da kazacağım. Bak, netherite kazma ile kazmaya çalışıyorum. Basılı tutuyorum. Kazmıyor. Bakın işte Bak kazmıyor. Altına da gireceğim. Daha iyi görüyorsunuz. Bedrock'a kadar devam ediyor bu sınır. Yani siz asla o içinden geçemiyorsunuz. Anca yaratıcı modunda içeriye girebiliyorsunuz. O da geçilebiliyor işte. Nedeni yok. Yaratıcı modunda geçilebiliyor. Hayatta kalma modunda geçilmiyor. Size göstereyim. Oraya sınır bloğu ve e, yapı boşluğu falan koymadım. Bakın. Bariyer bloğunu elime aldığımda hiçbir şey yok. Ama geçemiyorum. Görüyorsunuz bakın. Ve blokları da kazınmıyor. O sınır bloğu varken altındaki blokları kazınmıyor ama ay yanlışlıkla onu gösterdim. Diğer videonun konusuydu ya. O diğer bir videonun konusuydu ama göstereyim yine de. O diğer videoda onun kodluğunu vereceğim. O kodlar onda. Elime aldığımda şimşekler çarpıyor. Onu T N T'de yapabiliyorsunuz. Onu diğer videomda bahsedeceğim. Onu yarın saat birkaçında gösterebilirim. O bas öyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağı yorum yapın ve ben kaçar. Bay bay.